<laughs> Evet, evi buldum sonunda. Burası Onur'un evi olmalı. Şimdi Angela'nın küçük Angela'sını almaya geldim ve hemen kaçırmalıyım. Evet, işte bu kadar. Çok kolaydı. Evet, Angela nerede uyuyor acaba şu anda? Bebek onun yanında olmalı. Orada mı? Orada mı? Orada mı? Orada mı? İşte orası. Burayı seçtim. Hemen işe koyulmalıyım. Hızlı bir şekilde alayım bebeği. Aa, evet, doğru tahmin. İşte buradalar. İkisi de burada. Şimdi o bebeği alıp hızlı bir şekilde buradan uzaklaşmalıyım. Yoksa kaçıramam. Hemen gelin buraya bakalım. Çık Angela, artık benim olacaksın. <laughs> İşte bu kadar. Bu kadar kolaydı. Ver bakalım şu bebeği bana Angela. İşte bu kadar. Bu kadar kolaydı. Sen şimdi mışıl mışıl uyu bakalım. Bebeğin sabah nasıl olacak? Bulamayacaksın. <laughs> Şimdi hemen buradan uzaklaşıyorum. Güle güle. Bye bye.
Angela? Bebeğim Angela yok. Angela neredesin? Angela? Angela nereye gittin? Angela? Angela? Angela neredesin? Angela? Allah'ım inanamıyorum. Nerede bu? Kim kaçırdı ya? Angela neredesin? Angela yok. Olamaz. Yatağın altına girmiş olabilir mi? İnşallah oradadır. Burada da yok. Neredesin Angela? Angela neredesin? Angela. Angela nerede? Burada mı? Hayır yok. Burada. Hayır yok. Nerede? Allah'ım nereye gitti? Angela nereye gitti? Seni bulmam gerekiyor. Allah'ım bebeğim gitti. Bebeğim yok. Angela neredesin? Bebek Angela! Neredesin? Sesimi duyuyor musun?
Bu ne ya? Bu ne ya?
Angela neredesin?
Bu sesler ne ya? Kim ağlıyor? Bu sesler ne? Bu ağlama sesi nereden geliyor ya böyle? Allah Allah. Angela mı? Angela diye ağlama sesleri geliyor. Rüya mı görüyorum ben acaba ya? Yo, rüya değil, gerçek hayattayım. Ya, bu ağlama sesleri nereden geliyor ya? Angela mı ağlıyor yoksa? Allah Allah, Angela en son uyuyordu. Bakmam lazım ya. Angela niye ağlıyor ki acaba?
Angela istiyorum.
Bir şey mi oldu? Hala ağlama sesleri geliyor. Bir içeri bakmam lazım. Angela! Sen mi ağlıyorsun Angela? Aa, gerçekten Angela ağlıyor ya. Evet evet, Angela ağlıyor. Angela ne oldu? Aa, Angela niye ağlıyorsun? Ne oldu ya? Niye ağlıyorsun ki sen böyle?
Ah, Onur, ben biliyor musun bugün bir şey oldu. Ben uyuyorken bir kalktım ama Angela yok olmuş. Her yere baktım ama yok. Lütfen onu bul. Çok istiyorum onu. Benim bebeğimi kaçırdılar. Onur ona yardım et. Lütfen bulalım onu. O benim tek bebeğim.
Tamam dur dur dur, bulacağız onu. Tamam sakın ağlama, tamam ağlama, dur dur dur, bulacağız onu. Burada bir yerdedir ya, o bir bebek hareket edemez ki zaten. Sen merak etme Angela bebe. Ben senin bebeğini bulacağım, tamam mı? Şöyle bir etrafa bir bakayım ben bir. Ha, belki şuranın arkasına girmiştir. Angela bebek neredesin? Angela bebek. Angela bebek nerede? Burada yok. Nerede bu Angela bebek ya? Allah Allah, acaba diğer odalara mı gitti? Angela bebek burada mısın? Burada da yok ki. Neyse şurayı bir kapatayım. Şurayı da bir kapatayım ya. Şöyle. Angela bebek. Gerçekten Angela bebek yok. Ne yapacağız ya biz?
Evet Onur, ben onu yani Talking Tom'u geçenlerde bu evde görmüştüm. Bence onun işte bu işte bir parmağı olabilir, biliyor musun? Bence kesinlikle o kaçırdı. Bence Talking Tom benim bebeğimi kaçırdı ve ona kötü şeyler yapacak. Onu lütfen acilen yakalamamız gerekiyor, yoksa başına bir şey gelecek.
Ne? My Talking Tom'u mu gördün? Neden bana söylemedin Angela? My Talking Tom benim evime mi geldi? Kesin o zaman bu My Talking Tom'un işidir. Kesin o zaman var ya bu My Talking Tom'un işidir ya. O eve geldi, Angela bebeğini kaçırdı. Ondan sonra da var ya çekip gitti. Kesin bu My Talking Tom'un işidir. Ulan My Talking Tom. Ulan My Talking Tom. Senin işini bitireceğim My Talking Tom. Sen hiç merak etme. Senin işini bitireceğim My Talking Tom.
Onur, o var ya o çok kıskanç birisi. My Talking Tom bence geldi ve bizi kıskandı. Ve bunun içinde geldi benim bebeğimi kaçırdı. Onur lütfen acilen, acilen yardım et. Kekeliyorum, konuşamıyorum bak. Şimdi acilen onu bulmamız gerekiyor ve zaman kaybetmememiz gerekiyor. Yoksa ona çok kötü şeyler yapacak. Yardım et. Acilen bulalım onu.
Tamam Angela, dur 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 dur, sen ağlama, tamam mı? Biz My Talking Tom'u bulacağım. Ben senin bebeğini kurtaracağım. Hiç merak etme. Ulan My Talking Tom, ulan My Talking Tom, sen kaçırdın değil mi? Şimdi onun telefon numarasını da bilmiyorum ben. Ben nasıl kurtaracağım bu bebeği ya? Angela'nın bebeğini nasıl kurtaracağım ben şimdi? My Talking Tom'un telefon numarasını da bilmiyorum. Kesin evime geldi gizlice. Evime gizlice geldi, bebeği o kaçırdı. Ben biliyorum ya. Kesinlikle o kaçırdı, ben biliyorum. Ulan My Talking Tom, seni bir elime geçirirsem var ya. Seni bir elime geçirirsem senin ağzını burnunu kıracağım My Talking Tom. Neyse biraz uyuyayım ya.
Zaten çok uykum geldi. Bir saat sonra gider bebeği dışarıda aramaya başlarım. Hatta bir saat sonra polise gideceğim ya. Polise gideceğim. Ben nasıl My Talking Tom'u kurtaracağım? Bulacağım ki. Neyse biraz yatayım ya. Of. Biraz yatsam iyi olur ya. Bir saat sonra polise giderim. Ondan sonra da polis de umarım My Talk Angela'nın bebeğini bulur ya. Neyse. Zaten çok uykum var ya. Of. Uykum vardı benim, ne güzel uyuyordum ben ya. Kim arıyor beni yine ya? Bir uyutmadınız beni ya. Yeter ya. Uyuyamıyorum bir türlü ya. Kim arıyor? Ne? My Talking Tom mu? Gerçekten My Talking Tom mu? Talking Tom beni arıyor. Lan Talking Tom, sen Angela'nın bebeğini kaçırmıştın değil mi? Çok iyi oldu. Şimdi hemen açacağım ve Tom'la konuşacağım. Angela'nın bebeğini kurtarmam gerekiyor. Neyse hadi açıyorum. Konuşacağım. Alo! Alo My Talking Tom, sen misin?
Alo, evet benim. Ne yapıyorsun?
My Talking Tom, oturuyorum. Uyuyordum. Sen geçen günlerde benim evime mi geldin? Doğru mu bu?
<laughs> Tabii ki de senin evine geldim. Başka kimin evine gidebilirim ki?
Talking Tom, bize doğruları söyle. Angela'nın bebeğini sen mi kaçırdın?
Yo, ben kaçırmadım ki.
Yalan söylüyorsun, sen kaçırdın, biliyoruz sen kaçırdın.
Nereden biliyorsun benim kaçırdığımı?
Çünkü geçenlerde benim evime sadece sen gelmişsin. Benim evime gizlice girmişsin. Angela seni görmüş. Seni ifşa etti Angela.
Aa, yalan söylemeyi bile beceremiyorum. Neyse, evet. Çocuk benim elimde. Ama hiçbir türlü alamazsınız.
Lütfen, lütfen My Talking Tom, Angela'nın bebeğini bize geri getir. Lütfen. O Angela'nın bir bebeği, o daha çok küçük.
Olmaz. O benim bebeğim artık ve size hiçbir zaman vermeyeceğim. Yüzünü göremeyeceksiniz.
Talking Tom, bak senin işini bitiririm, tamam mı? Birazdan polisin yanına gideceğim. Ve polis senin evini biliyor zaten. Senin evine gelirim ve o Angela bebeğini alırım.
Evime gelseniz bile beni bulamazsınız. Çünkü benim gizli ve özel yerlerim var. Asla bilemezsiniz.
Anne, özel yerlerin mi var? Tamam, senle bir anlaşma yapalım, tamam mı? Seninle bir anlaşma yapalım My Talking Tom. Sana My Talking Angela'nın bebeği için para vereyim, tamam mı?
Evet, para vereceksin. Hem de tam 1000 TL vereceksin. Eğer 1000 TL'yi vermezsen bir daha asla bebeğin yüzünü göremezsiniz ikiniz de.
Sen fidye mi istiyorsun bizden? Tamam.
Tamam. Tamam My Talking Tom. Sana 1000 TL'ni geri getireceğim. Sana 1000 TL getireceğim. Ama 1000 TL getirdikten sonra bana Angela'nın bebeğini vereceksin.
Evet, sen önce bir 1000 TL'yi hazırla da.
Tamam, ben 1000 TL'yi hazırlayacağım. Ha, bir sonraki videomuzda senle buluşup Angela'nın bebeğini bana vereceksin, tamam mı?
Anlaştık ama 1000 TL'yi getirmezsen bir daha hiçbir zaman göremem.
Tamam, sana 1000 TL'yi getireceğim. Hadi görüşürüz My Talking Tom.
Görüşürüz.
Evet, Angela'nın bebeğini kurtarmam için artık cebimde kalan son parayı ne yazık ki vermem gerekiyor. Of, benim son param da o. Ne yapacağım? O parayı da verirsem hiç param kalmaz ki. Of ya, of ya. Artık yapacak hiçbir şey yok. Angela'nın bebeği için son paramı heba etmem gerekiyor. Evet, evet artık son param 100, 200, 300, 400, 500, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 lira. Evet. Artık bu paramı da vereceğim ve daha fazla hiç param kalmayacak. Neyse, Angela'nın yanına gideyim de bunlar ona söyleyeyim ya. Angela, Angela çok iyi bir haberim var sana. Çok iyi bir haberim var. Bebeğini bulduk Angela, bulduk bebeğini.
Ha? Buldunuz mu? Angela'yı mı buldunuz? Nerede buldunuz? Nerede buldunuz? Çok sevindim. Buldunuz mu gerçekten?
Evet bulduk Angela, biliyor musun? Ne oldu biliyor musun? Talking Tom daha yeni beni aradı ve ben uyuyordum. Sonra Talking Tom'la telefonda konuştum ve senin bebeğini doğru kişi kaçırmış. My Talking Tom kaçırmış. Evet doğru bildik. Tom senin bebeğini kaçırmış. Ama şöyle bir şey var. Onunla bir sözleşme yaptık. Bu benden tam 1000 TL para istedi. 1000 TL'yi verirsem Angela'nın bebeğini bize geri verecekmiş. Yani senin bebeğini geri verecekmiş. Şimdi bir sonraki videomda Talking Tom'la buluşacağım ve bu 1000 TL'yi ona vereceğim. Sonra senin bebeğini kurtaracağım.
Onur, Onur gerçekten sana çok minnettarım. Çok teşekkür ederim. Bu parayı benim için ödediğin için sana çok teşekkür ediyorum. Lütfen ama lütfen bir an önce benim bebeğimi kurtar ama ne olur kurtar bir an önce. Çok teşekkür ediyorum sana. Bu parayı sonra sana en yakın zamanda ödeyeceğim, tamam mı? Hemen benim bebeğimi getir ama lütfen.
Önemli değil Angela. Bu parayı, son paramı senin bebeğin için vereceğim, biliyor musun? Bu benim çünkü cebimde kalan son para. Ama bir sonraki videoda Talking Tom'la buluşup bu parayı verip senin bebeğini kurtaracağım. Bay bay.